Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber KPSS Genel Kültür için hazırlamış olduğumuz 3. tarih denemesine geldik. 3. denemeyi sizlerle beraber çözeceğiz. 1. ve 2. denemeyi çözüp kanala yüklemiştik. Hem KPSS tarih genel tekrar konu videomuz, ilave bu denemelerle de özellikle sınava doğru çok güzel bir şekilde ilerliyoruz diyelim. Hepiniz hoş geldiniz. Selamlar ve saygılar. Yine çok güzel ve orijinal sorularla şöyle bir KPSS Genel Kültür Tarih denemesi sizlerle çözeceğiz diyelim. Ben hemen ekran kontrolümü yapayım. Tamam, herhangi bir sıkıntı yok. Burada bir problem yok. Tamam. Ben denemeyi çözmeye başlayabilirim. Hepinize tekrardan selamlar ve saygılarımı iletiyorum. Hadi bakalım ilk soruyla beraber deneme gelsin. Şimdi aşağıdakilerden hangisi Avarlarla ilgili doğru bir bilgi değildir deniliyor. Dikkatli bir bakalım. Şimdi İstanbul'u ilk kez kuşatan Türk devletidir. Onlar hakkında doğru bir bilgidir. Bunu sayabilirim. Üzengi'yi Avrupa'ya tanıtmışlardır. Bakın Üzengi'nin özellikle tanıtılmasında gerek Avarlar gerek Avrupa Hun Devleti özellikle önemli katkıları bulunan devletler arasındadır. Bunu söyleyebilirim. Göktürk baskısı ile Avrupa'ya göç etmişlerdir. Biliyorsunuz Göktürklerin kurulmasında Asya'daki Avar Devleti'nin yıkılması önemli bir etkendir. Avarlar Hunlarla beraber hem Asya'da hem de Avrupa'da devlet kuran topluluklardandır. Bu da KPSS'de önceki yıllarda çıkan bir sınav sorusudur, öyle diyelim. Bu da var. Museviliği benimsemişlerdir deniliyor. Museviliği benimseyen ilk ve tek Türk devleti Hazarlardır. Doğal olarak bu bilgi burası için doğru değil. Macaristan ve Romanya çevresinde devlet kurmuşlardır. Dedik hem Orta Asya'da hem de Avrupa'da devlet kuruyorlar. Doğru bir bilgidir. Evet. Hadi bakalım sorumuzun doğru cevabı D seçeneğiydi. İkinci soruyla devam edelim. Fatih Hocam demiş, hocam merhaba. Sosyal bilgiler ÖABT tarih ve coğrafyada çözer misiniz rica etsek diye. Maalesef artık ÖABT çözmüyorum. Veya ÖABT anlatmıyorum YouTube'da. Bu yüzden maalesef diyebilirim orası için. Gelelim ikinci soruya ama bu içerikler ÖABT için de geçerli sonuçta. Yani genel kültür için olması hani ÖABT'de aynı kapsamda gelmeyeceği anlamına gelmiyor tabii. Onu da söyleyelim. Türk-İran mücadelelerinin anlatıldığı ve Firdevsi'nin kaleme aldığı Şehname adlı eser aşağıdaki hükümdarlardan hangisine sunulmuştur deniliyor. Evet, seçenekler arasında bizim için Melikşah, Gazneli Mahmut, Kutalmışoğlu Süleyman Şah, Alparslan ve Satuk Buğra Han var. Evet, Firdevsi'nin önemli bir eseridir Şehname. Bu eserde tarih öncesi çağlardan Sasani Devleti'nin sonlarına kadar olan İran tarihi anlatılmaktadır. Gazneli Mahmut'a sunulmuştur. Bu yüzden B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Güzel. Bir sonraki sorumuza gelelim. Türk İslam devletlerinde saray ile halk arasında ilişkileri düzenlemekte görevli kişilere verilen unvan aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Evet, Serhenk, Çeşnigir, Hacip, Kapıcıbaşı ve Camedar bizim için seçeneklerde bulunan ifadeler. Sizce bunlardan hangisi olabilir? Saray ile halk arasındaki ilişkileri düzenleyen.
Mesela seçenekte serhenk diye bir ifade var bizim için A seçeneğinde. Hükümdarın önünden giden ve yollarını açan görevlidir bizim için serhenk. İkinci de mesela çeşnigir var. Çaşnigir bazen yazılıyor böyle. Hükümdarın yiyecekleriyle ilgileniyordu bu. Sorunun doğru cevabı bizim için haciptir. Özellikle sarayla halk arasındaki o düzeni, dirliği sağlamak haciplerin göreviydi. Hacipler halkın şikayetlerini dinler. Hani sultana iletirdi, bu bağlamda önemlidir. Kapıcıbaşı var mesela D seçeneğinde. Sarayın günlük hizmetlerini gören devlet görevlisidir. Bir de camedar var. Camedar da sarayın terzisidir. O zaman ne oldu? Bizim için sorunun doğru cevabı C seçeneği hacip oldu. Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Evet. Diyor ki soruda Osmanlı Devleti'nde veraset sisteminin padişahlarından hangileri döneminde değişikliğe uğradığı söylenebilir? Evet, veraset sistemi için düşüneceğiz. Hangilerinde bir değişiklik yapılmıştır? Mesela 1. Murat döneminde hatırlayın neydi? Yani Orhan ve Osman Bey dönemlerinde. Hani ülke hanedanın ortak malı olarak görülürken 1. Murat döneminde padişahın ve oğullarının ortak malı olarak geçmekteydi. O zaman veraset anlayışında bir değişiklik var. Yine 2. Mehmet döneminde, yani Fatih Sultan Mehmet döneminde bu biraz daha daraltılmış ve ülke padişahın malıdır olarak geçmektedir. 1. Ahmet döneminde ise özellikle kardeş katlinin önüne geçebilmek, taht kavgalarını önleyebilmek, Osmanlı soyunun devamını sağlayabilmek adına en hani yaşlı ve olgun kişinin, yani Ekber ve Erşet usulünün getirilmesi vardı. O zaman burada da var. Ancak bizim için 6. Mehmet döneminde herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. Bu yüzden C seçeneği sorumun doğru cevabı. Evet, bir sonraki sorumuzla devam edelim. Şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangisi Divan-ı Humayun üyesi olan Sadrazam'ın özellikleri arasında bulunmaz? Evet, Sadrazam için düşüneceğiz ve ona göre cevap vereceğiz. Demiş ki mühimme defterlerinin kaydını tutması. Bu olabilir mi? Yani bunu sadrazam mı yapıyordu yoksa katipler mi yapıyordu? Padişahın mührünü taşır. Orduya Serdar Ekrem hani unvanıyla komuta eder. Fatih'ten itibaren divana başkanlık eder. Yükselme döneminden itibaren de Enderun'dan yetişenler daha çok tercih edilir. Mühimme defterlerinin kaydı sadrazamın işi değildir. Katipler bakar onlara. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. 19. yüzyıl Osmanlı Devleti'nde silah tacirleri ve kaplumbağa terbiyecisi adlı tablolarıyla tanınan ve müzecilik çalışmalarını başlatan kişi aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Özellikle hani bu Türk coğrafyasında arşivciliğin gelişmesinde, buna bağlı olarak arkeolojinin ilerlemesinde arkeolojinin babası olarak sayılan isimlerden biridir. Peki kimdir bu bizim için? Osman Hamdi Bey ismidir değil mi? Bu bakımdan oldukça önemli. Şimdi Şeker Ahmet Paşa var mesela seçeneklerde. İlk resim sergisini açacak değil mi? İtri Dede Efendi yani bu müzik alanında çalışan önemli isimlerden biri. Hani İtri ve Dede Efendi. Nefi ise özellikle Osmanlı'da 4. Murat döneminde görmüş olduğumuz hiciv ustalarından biri. Osman Hamdi Bey A seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Devam edelim.
Yukarıdaki gelişmelerden hangilerinin Osmanlı demokratikleşme hareketlerinde etkisinin olduğu savunulamaz deniliyor. Evet. Ne dersiniz burası için? Sema demiş hocam güncel YKS ders videolarınız ne zaman gelecek diye. Eylül ayından itibaren yüklemeyi düşünüyorum. Çok güzel dersler olacak. Çok güzel bir tasarım hazırlayacağım orayla ilgili. Eylül'den itibaren o derslerde buluşuruz, tamam. Evet. Osmanlı demokratikleşme hareketleri arasında hangisi savunulamaz? Ne dersiniz? Bunlardan hangisini ben gösteremem. Almanya'nın siyasi birliğini koruması. Osmanlı demokratikleşme ile ilgili herhangi bir gelişmeye sebebiyet vermiş olabilir mi sizce? Ben göremiyorum. Ama biliyorsunuz ki Osmanlı demokratikleşme hareketleri senede ittifakla başlayacak. Beraberinde Tanzimat, ıslahat gibi temel hareketleri de getirecektir. Hani 1876'ya geldiğimiz zaman Kanun-i Esasi'nin ilan edilmesiyle hani Türk yazılı tarihinin ilk anayasası olarak bilinmektedir. Tamamen meşruti sisteme geçilme söz konusuydu. Tabii hani bu gelişim süreci Avrupa'da meydana gelen önemli hani gelişmelerinde tamamen bir yansıması olarak söylenebilir. 1830 ihtilalleri mesela alacağım seçeneklerden biri. Bu ihtilallerle Avrupa'da meşruti yönetimler yaygınlaşacaktır. Bu bakımdan oldukça önemli. 48 ihtilalleriyle beraber de özellikle Avrupa'da anayasalcılık hareketleri ilerleyecek. O zaman ben her ikisini de var olarak burada kabul edebilirim. Savunulamaz dediği için yalnız bir A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Öyle diyelim. Evet, sosyal ÖABT için de hani bu sorular uygundur. Çözebilirsiniz yani. Tarih her yerde tarih. Evet, bir sonraki sorumuza gelelim. Oraya bakalım. Diyor ki 2. Mahmud'un tebaamda Müslümanları camide, Hristiyanları kilisede, Musevileri havrada görmek isterim sözünün akımlarından hangisine yönelik olduğu savunulabilir? Evet. Sizce hangi akım burada vurgulanmış olabilir? İslamcılık, Turancılık, Osmanlıcılık, Türkçülük ve Ademi merkeziyetçilik seçeneklerde veriliyor. Hangisini söyleyebilirsiniz siz burada? Şimdi bakın, bir Osmanlı milleti yaratma gayesi ve unsuru söz konusu burada. Bu yüzden hani din, dil, ırk gözetmeksizin tüm toplumu tek çatı altında görme Osmanlıcılık fikir akımının bir doğrusudur, değil mi? O zaman bu olduğunu söyleyebilirim. İslamcılığın temel gayesinde tüm İslam toplumlarının halifenin çatısı altında toplanması vardı. Turancılık ve Türkçülük aynı hedefi gözetiyordu. Ademi merkeziyetçilikte ise Prens Sabahattin şunu hedefliyordu. Yerel yerinden yönetim. Bu yüzden Osmanlıcılık C seçeneği bu soru için sorumun doğru cevabı oldu. Evet, bir sonraki sorumuza gelelim. Diyor ki yukarıdaki gelişmelerden hangilerinin Tanzimat döneminde gerçekleştiği söylenebilir? Evet, Tanzimat dönemi için düşüneceğiz. Mecelle hazırlanmaya başlamış, Batı tarzı mahkemelerin açılması ve ilk Osmanlı Bankası'nın kurulması.
Evet, ne dersiniz? Şimdi Tanzimat dönemi biliyorsunuz ki bizim için 1839'dan 1876 yılına kadar süren bir süreçtir. Bu bağlamda mecelle hazırlanmaya başlanacak. Bunu söyleyebilirsin. Yine Batı tarzı mahkemeler açılıyor. Bunu da söylemek mümkün. Bankı Dersaadet adında ne yapılıyordu? İlk Osmanlı Bankası kuruluyordu. O zaman bu da kesinlikle benim için var diyebilirim. Her üç gelişme de Tanzimat döneminde gerçekleşmiştir diyebilirim. 1, 2, 3 E seçeneği sorumun doğru cevabı. Bir sonraki sorumuza gelelim. Buraya bakalım. Şimdi demiş ki aşağıdakilerden hangisi Almanya'nın Osmanlı Devleti'nin yanında görmek istemesinin nedenleri arasında yer almaz? Mevzu ne? Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etmiş ancak 1914'ün sonlarında Almanya yanında savaşa katılmıştır. Peki Almanya Osmanlı Devleti'nin yanında görmek isterken hani nelerden istifade etmek istiyor? Onlara bakalım. Şimdi Orta Doğu petrollerinden yararlanmak istiyor. Bu var mı? Kesinlikle ve kesinlikle var. Ben bunu söyleyebilirim. Halifenin gücünden istifade etmek istiyor. Çünkü Fransa ve İngiltere'nin elindeki sömürgelerde oldukça fazla Müslüman sayısı var. Bunları etkilemek isteyecektir. Cephe sayısını arttırmak ve kendi cephe yükünü hafifletmek isteyecektir. Osmanlı teknolojik gelişmeni takip etmek. Hangi teknolojik gelişmeye? Yani Osmanlı çöküş dönemini yaşıyor. Askeri, ekonomik, aynı zamanda teknolojik bakımından oldukça geride. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Hayır. Osmanlı'nın insan gücünden de istifade etmeye çalışıyor. Bak teknolojisi yok ama insan gücü var. Bundan istifade etmeye çalışacaksın. Yani bunu kesinlikle söyleyebilirim. Bu benim için mevcut. Evet. D seçeneği sorumun doğru cevabı. Geldik bir sonraki soruya. Diyor ki yukarıda özellikleri verilen milli mücadele hazırlık dönemi gelişmesi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. Şimdi milli güçler tek elde toplanmıştır. Tam bağımsızlıktan taviz verilmeyeceği bir kez daha vurgulanmıştır. Evet. Bakın bir kez daha vurgulanmıştır demek. Demek ki önceden hani milli bağımsızlıktan, tam bağımsızlıktan taviz verilmemesi konusunda bir hani ifadenin yer aldığı söyleniyor. Bu da Erzurum Kongresi'nde manda ve himayenin reddiyledir. Sivas Kongresi'nde kesin olarak reddedilmiştir. Yani buna atıfta bulunuyor. Peki bu benim için neresi olur? Sivas Kongresi olur. D seçeneği sorumun doğru cevabı. Evet, bir sonraki soruya geçelim. Bu arada sizlere söylemiş olayım. Saat 21'de bu akşam yani 30 Ağustos 2022 tarihinde bir coğrafya denememiz olacak online. Bu deneme bittikten sonra haberiniz olsun. Evet, o da tabii 3. denemeye geçtik coğrafyada da. Her ikisinde de şu an 3. denemelerde olduğunu söylememiz gerekir. Evet, gelelim. Yukarıda verilenlerin kronolojik sıralaması istenmiş bizden ve hangisi olacağı ifade edilmiş.
Şimdi Alan vergisinin artırılması, İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisinin verilmesi. Peki kronolojik sıraya bakacak olursak. Alan vergisinin artırılması 1920 yılındadır ki TBMM'nin ilk kanunlarından biri olarak bilinmektedir. O zaman burası 1920. Tabii ikim biraz garip oldu ama idare edin. <laughs> Mouse'la yazıyorum. İstiklal Marşı'nın kabulü bizim için ne zaman gerçekleşiyordu? İstiklal Marşı'nın kabulü Mart 1921'de değil mi? Mart 1921'de. Burası Mart 1921. Peki Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisinin verilmesi ne zamandı? O da Ağustos 1921. O zaman sıralamada bir sıkıntı yok değil mi? Kronolojik olarak sıralandı burada 1, 2, 3. A seçeneği sorunun doğru cevabı olur. Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Oraya geldik. Mustafa Kemal'in Mareşal rütbesiyle katıldığı muharebe aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Mustafa Kemal biliyorsunuz ki Türk tarihinin son savunma savaşı olan, yani 1683 2. Viyana kuşatmasından başlayarak yani 1900 ta 20'lere kadar gelen Sakarya Meydan Muharebesi'nde ne yapacaktı? Son savunma savaşına verecekti. Ve Mustafa Kemal Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Mareşal rütbesini alacaktır. Büyük taarruza ise Mareşal rütbesiyle katılıyor. Bize hangi hani Mareşal rütbesiyle katıldığı muharebe dediği için E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Tabii büyük taarruzdan sonra da biliyorsunuz Fevzi Çakmak Mareşal rütbesini alıyor. Onu da ifade etmiş olalım. Evet, bir sonraki sorumuza gelelim. Atatürk'ün bir sözü var ve inkılaplarından hangisinin önemini belirtmek amacıyla söylemiştir deniliyor. Dikkatli bir bakalım. Şimdi Atatürk'ün biz her bakımdan medeni olmalıyız. Turan kıyafetlerini araştırıp ortaya çıkarmaya gerek yoktur. Çağdaş ve uluslararası görünüm için hani görünüm bizim için uygundur demiş. O zaman hani modern kıyafetleri esas alan ve çağın şartlarını gerektirdiği süreye giden bir nitelik. Nedir o? Tekke zaviye türbelerinin kapatılması mıdır? Kılık kıyafet düzenlemesidir. Tevi tedrisat kanunu mudur? İşte Türk harflerinin kabul ve tatbiki hakkındaki kanunun kabulü müdür? Yoksa saltanatın kaldırılması mıdır? Burada kılık kıyafet düzenlemesine uygun bir gelişme unsuru üzerine söylenen ifadeler var ki özellikle gerek bu devrim gerek şapka kanunu inkılapçılık ilkesi doğrultusunda bu bağlamda yapılıyor. Evet, sorumun doğru cevabı B seçeneği. Bir sonraki sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi doğrudan devletçilik ilkesi doğrultusunda açılan kurumlardan biri değildir? Şimdi bak, bir yandan soruyu okurken bir yandan da soruyu nasıl size ifade edeceğimi aklımda düşünüyorum. Sonra dilim karışıyor. Şimdi bakın, öncelikle devletçiliğin ne olduğunu bilmem gerekir. Devletçilik, devlet ve milletin el ele vererek ekonomiyi yükseltmesidir. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu sorunun doğru cevabı olan C seçeneği de, yani İş Bankası da Devletçiliği içerisinde barındırmıyor mu? Evet, barındırıyor. Ancak devletçiliğin devlet politikası haline gelmesi ne zamandır? Dünya ekonomik krizi ve 1930'lu yıllarda yaşanan temel gelişmeyle beraberdir. Bu bağlamda ne oluyordu? Etibank, Sümerbank, Denizbank, Merkez Bankası gibi kurumlar oluşturulacaktır devletçilik ilkesi benimsendikten sonra. İşte yeni madenleri keşfetmek amacıyla Maden Tetkik Arama Enstitüsü oluşturuluyordu. Birinci 5 yıllık sanayi planı oluşturuluyordu. Değil mi? Ama İş Bankası 1924 yılında oluşturulan bir özel bankadır. Yani devletçiliği içerisinde barındırır ama doğrudan devletçilik doğrultusunda yapılan bir hamle midir? Hayır. Bu yüzden C seçeneği sorumun doğru cevabı, tamam mı? Lütfen dikkat edin. Evet, bir sonraki sorumuza gelelim. Buraya bakalım. Demiş ki aşağıdakilerden hangisinin 17 Şubat 1926'da kabul edilen Medeni Kanunu kapsamında yer aldığı savunulamaz? Evet, Medeni Kanun kapsamı için düşüneceğiz. Sizce hangisi bunlardan biri olamaz? Demiş ki resmi nikah zorunluluğu var mı? Var. Miras bölüşümünde eşitlik var mı? Var. Patrikhanenin siyasi yetkilerinin elinden alınması var mı? Var. Kadınların istediği mesleği seçebilme özgürlüğü var mı? Var. Medeni Kanun'da aynı zamanda hatırlarsanız iptal olan KPSS'de de gelen bir temel bir soru vardı. Hani toprak mülkiyetiyle ilgili temel esaslar da Medeni Kanun'da özel haklarda verilmiştir. Bunu da söylemiş olalım. Ancak yerli sanayicinin desteklenmesi Teşviki Sanayi Kanunu ile beraberdir. Bu yüzden C seçeneği sorumuzun doğru cevabını oluşturur diyebiliriz. Evet. Bir sonraki sorumuya gelelim. Oraya bakalım. Şimdi diyor ki aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemi gelişmeler arasında yer almaz? Evet, Cumhuriyet dönemini esas alarak bakalım. Ne dersiniz burası için? Kızılay'ın kurulması, Merkez Bankası'nın açılması, milletler arası rakamların kabulü, millet mekteplerinin kurulması, kadınların devlet yönetimine katılması. Evet. Bunlardan hangisi Cumhuriyet dönemi gelişmeler arasında yer almaz? Şimdi Kızılay'ın kurulması denilmiş. Kızılay yani Hilal-i Ahmer 1877'de kuruluyor değil mi? Ta o döneme atıfta bulunan temel bir gelişme alanıdır. Merkez Bankası'nın açılması 30'lu yıllarda. Milletler arası rakamların kabulü, millet mekteplerinin kurulması, kadınların devlet yönetimine katılması, bunların hepsi Cumhuriyet dönemi temel gelişmeler arasındadır. Ama Hilal-i Ahmer Osmanlı Devleti dönemine aittir. Bir sonraki soruya bakalım. Mustafa Kemal'in Nutuk adlı eserinde aşağıdaki olaylardan hangisi yer almaz? Evet, Nutuk için düşünelim. Bunlardan hangisi Nutuk'ta bizim için yer almıyor? Ne dersiniz burası için? Sivas Kongresi, Amasya Mülakatı, TBMM'nin açılması, halifenin kaldırılması ve soyadı kanununun kabulüdür. Şimdi Nutuk Hatırlarsanız bizim için hani böyle 1919'dan başlayarak, yani Atatürk'ün hani Samsun'a çıkmasından başlayarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci büyük kurultayı olan 1927'deki kurultaya kadar geçen olayları anlatmaktadır. Doğal olarak 1919-27 yıllar arası gelişmeleri kapsar. Peki soyadı kanunu ne zaman kabul edildi? 1934 yılında kabul edildi. Doğal olarak soyadı kanununun kabulü Nutuk'ta bahsedilen olaylardan çok daha sonradır. Kronolojik olarak uygun olmadığından ötürü sorunun doğru cevabı E seçeneğidir. Evet, bir sonraki soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin bu siyaset ile ilgili yapılan girişimlerden biri olduğu söylenemez deniliyor. Şimdi Atatürk döneminde köycülük siyaseti doğrultusunda pek çok girişim gerçekleşmiştir. Peki köycülük siyaseti doğrultusunda aşar vergisi kaldırılıyor. Temeli öşürdür. Toprak reformu yapılmaya başlanıyor. Ziraat Bankası kurulmuş demiş. Dursun. Zirai Donatım Kurumu açılmıştır. Tarım Kredi Kooperatifleri kurulmuştur. Ama çok başarıya ulaşmış mı bu temel faaliyetler? Çok da söylenemez. Ziraat Bankası 1888'de Osmanlı'nın hani çiftçiyi kalkındırmak amacıyla kurmuş olduğu temel bankalardan biridir. Atatürk döneminde yapılan temel faaliyetler arasında söylenemez. Bu yüzden C seçeneği sorumun doğru cevabı. Devam edelim. Bir sonraki soruya bakalım. Yukarıdaki gelişmelerden hangisinin dilde sadeleşmeye etkisi olduğu savunulamaz? Evet. Dilde sadeleşme için düşünelim. Ne dersiniz burası için? Mesela Türk Dil Kurumu'nun açılması bunu destekleyici faaliyetlerden biridir. Söylenebilir. Harf inkılabının yapılması yine destekleyici faaliyetler arasındadır. Söylenebilir. Ancak icra ve iflas kanununun kabulü denemiş. Şimdi icra ve iflas kanunu adı üzerinde temelini böyle kişiler arasında ortaya çıkan kişiyle kişi veya kişiyle devlet arasındaki temel borçlar unsurunu içerisinde barındıran temel bir kanundur. Peki bu kanun dilde sadeleşmeyle mi ilgilidir? Hayır. O zaman yalnız 3 C seçeneği sorunun doğru cevabı oldu. Evet, bir sonraki soruya gelelim. Türk dil ve tarih kurumlarının açılması aşağıdaki ilkelerden hangisinin gelişmesine ortam hazırlamıştır deniliyor. Evet, milliyetçilik, akılcılık, bilimsellik, cumhuriyetçilik, inkılapçılık ve halkçılık seçeneklerde veriliyor. Dikkat edersen burada hemen altını çizelim. Nedir? Türk Dil Kurumu diyorsun. Türk Tarih Kurumu diyorsun. Değil mi? Peki Türk ifadesi burada niye gerektirir Atatürk ilkelerinden? Türk, ulus, millet, değil mi? Bu gibi kavramlar milliyetçilik akımının temel bir doğrultusudur. Bu yüzden A seçeneği sorumun doğru cevabı. Yukarıdaki gelişmelerde aşağıdaki ilkelerden hangisi temel alınmıştır deniliyor. Dikkatle bir bakalım. Devletin dini İslam'dır maddesinin anayasadan çıkarılması 1924 Anayasası'nın 1928 değişikliğiyle yapılan bir gelişmedir. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması, bunların kapatılmasıyla da Hacı, hoca, molla, ağa gibi unvanlar da toplumda yasaklanıyor. Dikkat edin, bu hacı, hoca, molla, şeyh gibi unvanlar soyadı kanunuyla değil, tekke, zaviye, türbelerin kapatılmasıyla yasaklanmıştır. ÖSYM sizi oradan düşürmesin. Peki nedir burada? Din ve devlet işlerini birbirinden ayırmak ve aynı zamanda devletin yani toplum hayatı üzerindeki din unsurunda tamamen mesafeli durmak. Laikliğin bir gerekliliğidir. B seçeneği sorumun doğru cevabı. Devam edelim. Yunanistan ile yaşanan aşağıdaki sorunlardan hangisi Atatürk döneminde meydana gelmiştir? Evet. Bunlardan hangisi Atatürk döneminin temel bir gelişmesi olarak söylenebilir? Ne dersiniz? Kardak Kayalıkları, nüfus mübadelesi, Kıbrıs sorunu, karasularının 6 milden 12 mile çıkarılması, Yunan F-16 hani uçaklarının Türk hava sahasını ihlal etmesi. İşte A, C, D ve E seçenekleri güncel Türk-Yunan problemleri arasında iken nüfus mübadelesi 1930 yılında imzalanan Nüfus Ahali Mübadelesi Antlaşması'yla sona eren temel bir sorundu Yunanistan'la aramızda. Bu yüzden Atatürk dönemini kapsadığı için B seçeneği sorumun doğru cevabı olur. Evet, bir sonraki soruya gelelim. 1923-30 yıllar arası Türk dış politikasında gelişmelerden hangileri Türkiye ile Fransa arasında gerginliğe neden olmuştur deniliyor. Evet, ne dersiniz burası için? Bunlardan hangisi Türkiye ile Fransa arasında gerginliğe neden olmuştur? Bu arada şunu da söylemiş olayım. Hayır, çıkmış sorular değil Büşra hocam. Google Play'den, yani Apple Store'dan da kullanabilirsiniz. Veya Google Play'den de kullanabilirsiniz. Google Kitaplar uygulamasını indirirseniz, Sosyal Hocam Tarih Soru Bankası diye aratırsanız orada tarih çözümlü bir soru bankası var. 10 lira bir ücreti var. Şöyle içinde 1500 soru var. Hepsi çözümlü sorudur. Bunlardan istifade edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Telefondan çok pratik halde çözmeniz mümkün soruları. Şimdi burayla ilgili ne diyelim biz? Evet. Bozkurt Lotus olayı Türkiye ile Fransa arasındadır değil mi? Yani iki geminin çarpışması ve bu kazanın özellikle uluslararası divanlara aktarılmasıdır. Musul meselesi Türkiye'nin İngiltere ile, Razgrad olayı ise Türkiye'nin Bulgaristan'la yaşamış olduğu temel problemdir. Bu yüzden yalnız bir A seçeneği sorumun doğru cevabı. Devam edelim. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan Pakistan ve Hindistan arasında sorun haline gelen ve sonrasında Birleşmiş Milletler'in konuya dahil olduğu bölge aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Evet, ne dersiniz burayla ilgili? Tibet, Keşmir, Huzistan, Sibirya ve Vietnam seçeneklerde verilmiş. Keşmir bölgesidir değil mi? Temel problem alanı çağdaş konuların temel unsurlarından verilir. Yukarıda verilen ülkelerden hangileri ABD'nin Marshall Planı doğrultusunda herhangi bir yardım almamıştır? Evet, Marshall doğrultusunu düşüneceğiz ki Amerika'nın başlattığı Marshall yardımından birçok devlet istifade ediyor. Yani Türkiye ile Yunanistan'ı biliyoruz ama hani İngiltere var, Fransa var, İtalya var, Norveç var, Batı Almanya var, İsveç var. Birçok devlet bundan istifade edecektir. Öyle diyelim.
Peki burada hangisi olamaz bu bağlamda? Bulgaristan olamaz değil mi? Çünkü Bulgaristan bir Doğu bloku, Doğu Avrupa ülkesidir. Hani Bulgaristan, Romanya, Ukrayna gibi ülkeler Marshall yardımından istifade edememiş. Onlar daha çok Sovyetlerin önderliğinde kurulan Komekon'dan istifade ediyorlar. Bu yüzden yalnız C seçeneği sorunun doğru cevabı olur. Ve son soruya gelelim. Buraya bakalım. Ece hocam sormuş kaç soru var diye. Sanırım o soru bankası için söylüyor. 1500'ü aşkın soru bankası orada çözümlü halde bulunuyor. Yani Google Play'den zaten ücretsiz olarak da hocam %20'sine bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Aşağıdaki devletlerden hangisinin Varşova Paktı'na üyeliği bulunmamaktadır deniliyor. Evet. Varşova Paktı'na üyeliği hangisinin yok? Varşova Paktı biliyorsunuz 14 Mayıs 1955'te sosyalist ülkeler arasında böyle dayanışma ve işbirliği sağlamak amacıyla oluşan bir kurumdur. O niteliği içerisinde barındırır. Demokratik Almanya, Romanya, Polonya, Bulgaristan gibi veya Yugoslavya gibi devletler buranın içerisinde yer alıyor. Ancak İspanya için bunu söylemek mümkün mü? Hayır. O zaman B seçeneği sorunun doğru cevabı oldu. Evet, katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ederim. Sizlerle totalde 27 soru çözdük. 3. tarih denememizde. Daha önceki iki denemeyi çözmediyseniz kanalda bulabilirsiniz. Ben bu denemeden sonra bir oynatma listesi oluşturacağım. O oynatma listesinden de erişmeniz mümkün olabilecek. Ona da söylemiş olalım. Kendinize çok çok dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hadi bakalım, iyi akşamlar dilerim. Kalanlar için saat 21'de coğrafya denemesi var. Hoşçakalın.